Paylaşırım. Evet. Allah Allah. Gara gaz vereceksin mi? Hadi gel ver bakayım. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Bay bay. Öyle işte yani. Bu arada Instagram'a bayağıdır video atmıyorum. Takipçilerim düşmüş lan. Video atmasa tabii ki de takipçilerim düşer. Kundi. Ya aslında bu YouTube'a bayağı bir yöneldim ya. Şu an hep YouTube'la ilgileniyorum. O yüzden Instagram'a pek video atamıyorum maalesef. Aslında tekrardan paylaşmak lazım ya. Çünkü Instagram'la başladım bu yola. Şimdi bırakmak olmaz. Değil mi ama? Neyse, uzun zaman sonraki ilk videom bu olsun. Siz de ona göre videoyu beğenin, beni takip edin ve videoların devamı da gelsin. Değil mi arkadaşlar? Bu arada 50 bin olursam bir tane pasta keseceğim arkadaşlar. 50 bine özel bir pasta keseceğim. Araba burada bekliyor. İnşallah beni ezmez diyecektim. Neyse ki ezmedi. O da güzel bir şey.